Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kostümlerimi tanıtıyorum. Hiçbir şey söylemeden direktman tanıtıyorum arkadaşlar.
Hepsine gir. Olmayanlara da gir.
Arkadaşlar bu arada bütün hesaplarıma gireceğim.
Bütün karakterlere.
İlk bütün hesaplarımdaki bütün karakterlere. Bunda var.
Başka yok mu?
Yok. Bir de bu var.
Puanlamıyorsun Selim.
Doğru. Arkadaşlar bunu ben puanda 10'da aman 30'dan 12 veriyorum.
10 üzerinden ver.
Bence 30'dan verelim. Çünkü çok güzel. 30 üzerinden ben 12 veriyorum. Siz de yorumlara yazmasını unutmayın. Şöyle işte 12 diye atıyorum işte.
Nita. Yani.
Nita da yok yok.
Olmasa da gireceğim.
Yok.
Var aslında, Nita'da da görmedim.
Var mı? Yok.
Var.
Yani.
Sen görmüyorsun.
Gerizekalı.
Arkadaşlar sen gerizekalı.
Ne? Arkadaşlar koltuğun puanını 30 üzerinden ben 5 veriyorum. Babam aldı bunu çünkü. Ben istemiyorum. Bunda bu var. 10 üzerinden aman 30 üzerinden 1 çünkü bedava.
Burada var. Burada var. Burada var.
Yok.
Var. Oğlum burada bedava kostüm verildi. Aa, siz onu almadınız mı? Barbar bu.
Alamadım ki ben.
Barbar buldu ya, bedava kostüm verildi.
Evet.
Jesse'de de vardı bedava kostüm.
Evet ama alamadım. Arkadaşlar işte Brock'ta var. Puanlamam 1. Siz de yorumlara yazmasını unutmayın. Bu var. Başka da yok. Onun puanını da arkadaşlar 30 üzerinden ben 8 veriyorum.
Ben 0 veriyorum.
Bo'da Akıncı Bo var. Ben 30 üzerinden 28 veriyorum.
30 üzerinden 1,5. O kadar iyi bir kostüm değil. Çok iyi.
Ben 28 veriyorum.
8 bite gir. 8 bit var.
Yok.
Vardır.
Sende var. Bende yok.
Nasıl oğlum lan? 20 taşa 8 bit şeyi verildi.
Ben almıyorum. Arkadaşlar 8 bit de yok. İşte Emzinki var.
10 üzerinden 5.
10 üzerinden 8.
30 bile vermedim.
Sutu'nunkinde yok. Barley. Arkadaşlar var da o şeyle alınıyor ya.
Daha kostüm vardır Barley'de. Hepsini göster kardeşim.
Arkadaşlar bu var. Ben buna puanlamasını veriyorum.
Ha?
Bunun puanlaması 30 üzerinden 14.
Tamam Selim, hadi bay bay.
Bay bay.
Hadi.
Arkadaşlar bu bir dakika bir dakika. Dur bir dakika bir dakika.
Hadi bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar bunun puanı da 30 üzerinden 30 veriyorum.
30 üzerinden 30 arkadaşlar. Sonra buna 30 üzerinden 21. Buna da 1 veriyorum. O kadar iyi bir kostüm değil. Arkadaşlar buna zaten 1 veririm. Bir de 30 üzerinden 10. Arkadaşlar başka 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 ne olabilir başka, geliyorum bayağı güzel olanlara. Bir de arkadaşlar bunda bu var. 30 üzerinden 30. Buna 30 üzerinden 30 değil de arkadaşlar. 30 üzerinden ben buna 25 veriyorum. Son olarak da 30 üzerinden 30 arkadaşlar. Ve video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ay bir de öbür hesaplardakini de gösterecektim. Ona gerek yok arkadaşlar. Neredeyse daha kötü kostümler var işte. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Arkadaşlar bu video 5 like bekliyorum. He. Dur video çekiyorum. Tamam dur. Arkadaşlar dediğim gibi bay bay. 5 like çok istemiyorum. Ne kadar atarsanız atın ya. İşte hepinize bay bay.